Evet arkadaşlar, Müslüman birden yüzde çekti. Diğer surun içinde idi so. Diğer surun içinde it sokak arası. Ne der sedur düştü yer çocuğa, düştü yer çocuğa. Yoldur düştü yere dide de. Altı çuşur attı ya, üçte piçak yarası, üçte piçak yarası. Yoldur düştü yere, dide de dur uca. Yoldur düştü yere, dide de dur uca. Ne der sedur düştü yer çocuğa. Bu kadar. Şimdi de öbür şarkıya geçiyoruz. Hey saya selam küçücük şey, hey sadece tutan bir tadır. Verir de sana de, yok de sana de, hayat suya dilini ama tarih sevdası ki tadar. Bir daha da da yakıverdi ışıkları, haret etti palmiye baca yutturukta. Arkadaşlar çok güzel değil mi? Sevdisi. Lütfen yorum edin. Ela ben çok çok güzel şarkı söylüyor diye. Ben de Ela. Abone El Ece yaz yüz dokuz. Türkçesi tekrar bu doğru doğrudan bu arada. Sizler benzetme.